Kütle, hacim, yoğunluk, basınç, Arşimet. Öncelikle kütle, hacim ve yoğunluğu konuşacağız. Kütle, bir cisimde hacmi dolduran değişmeyen madde miktarıdır. Skaler bir büyüklüktür, birimi kilogramdır. Eşit kollu terazi ile ölçülür. bir kilogram normal şartlarda bir atmosfer basınç altında ve sıfır santigrat derecede bir litrede veya bir desimetre küpte saf suyun kütlesidir. Eşit kollu terazi, cisimlerin ağırlık, ağırlıklarını karşılaştırmak suretiyle kütle ölçer. G eşittir sıfır olan yer çekiminin olmadığı yerde çalışmaz. Eşit kollu terazi ayda ve dünyada aynı sayı değerini göstermektedir. Çünkü her ikisine, her iki tarafı da eşit kollu teraziye, her iki koluna da eşit yer çekimi uygulanacağından dolayı ayda, Mars'ta veya dünyada sonuç doğrudur. Soldan on, sağdan on birime ayrılmış eşit kollu terazide sol kefesine x gram, sağ tarafına da M G konmuştur. X G eşittir M G'den x eşittir M sonucuna ulaşılır. Binicili terazilerde binici kütlesi birkaç gram olan bir metal parçasıdır ve sol tarafa dört gram, sol kefeye dört gram konmuştur. Sağ kefede on eşit parçaya ayrılmıştır. Binici terazi boşken onuncu bölmeye konur. Binici kütlesi bulunur. Örneğin M binici dört gram gelsin. Binici onuncu bölmede dört gram geldiyse binici birinci bölmede sıfır virgül dört gram gelir. Binicinin ardışık bir bölme hareketi sıfır nokta dört gramlık fark yapar sonucunu doğurur bu da. X cisminin kütlesi için sol kefede X cismi, sağ tarafa da on dört gramlık bir kütle koyalım. X eşittir on dört artı üç çarpı sıfır nokta dört. Yine teminki sıfır nokta dört gramlık küt, gram için, kütlem için konuşmuştuk ve sıfır nokta dört dersek M biniciye, M binici çarpı üç artı on dört x'e eşit olacaktır. Şimdi benzer soruları iki farklı yolla çözebiliriz. Evet, bu konu buraya kadar anlatılabiliyor. Bu sitede konunun devamını görmek için w w w nokta gokay celik nokta com sitesini ziyaret ediniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.